Fakat Allah kahretsin albayım. İnsan konuşmak istiyor. Böyle budalaca bir özleme kapılıyor. Bir yandan da hiç konuşmak istemiyor. Tıpkı oyunlardaki gibi çelişik duyguların altında eziliyor. Fakat benim de sevmeye hakkım yok mu? Yok. Peki albayım. Ben de susarım o zaman. Gecekondu'mda oturur anlaşılmayı beklerim. Peki adresimi bilmeden beni bulup nasıl anlayacaklar? Sorarım size, nasıl? Kim bilecek benim insanlardan kaçtığımı? Ben ölmek istiyorum albayım. Ölmek. Bir yandan da göz ucuyla ölümümün nasıl karşılandığını seyretmek istiyorum. İnsan tehlikeli oyunlar oynamak istiyor ama bir yandan da kılına zarar gelsin istemiyor. Küçük oyunlar istemiyorum albayım. Kelimeler, kelimeler albayım. Bazı anlamlara gelmiyor.